Evet sevgili öğrencilerim, yine bir dersimizde daha beraberiz. Bugün sözcüklerin anlamını değiştiren eklerden bahsedeceğiz. Sözcüğün eş anlamlısı neydi? Kelime. Yani bir sözcüğe ve kelimeye buradaki eklerden, şuradaki eklerden l, li, lu, lü, lık, lik, luk, lük, c, ci, cu, çü, çü, yani bunu şöyle arttıralım. Ç, çi, çü gibi, g, gi, sız, siz, süz gibi ekler geldiği zaman kelimenin anlamını bu ekler değiştiriyor. Nasıl bir değiştiriyor? Bakalım beraber. Evet. Evet. Kitap lık eki gelmiş. Bakın lık eki gelmiş. Biraz önceki buradaki, evet, şuradaki ekimiz gelmiş buraya. Bakalım. Kitap, bakın içinde bilgi olan, sayfaları olan bir varlık aklımıza geliyor. Kitap deyince bu aklımıza geliyor. Evet, kitap deyince bu. Ama kitaplık deyince ne aklımıza geliyor çocuklar? İçine kitap konulan, rafları olan, evet, rafları olan bir varlık aklımıza geliyor. Demek ki buradaki lık eki ne yaptı? Bu kitabı aldı, farklı bir anlama taşıdı. Evet, farklı bir anlama taşıdı. Kitap içinde bilgileri ve sayfaları olan bir varlık aklımıza geliyordu. Ama kitaplık deyince bakın birçok kitabı, defteri veya herhangi başka bir şeyleri koyduğumuz bir raf halini almış oldu. Evet, burada bir açıklaması yazıyor. Evet, örneğimize devam edelim. Bakın göz, evet göz, gözümüz, gözlük elimde bulunan. Yani ben size bakın ikisi farklı bir varlık oldu. Yani göz deyince bunu gösteriyorum. Gözlük deyince bunu gösteriyorum. Bakın oraya bir lük eki gelmesiyle ne yaptı? Bakın gözlük, lük ekiyle yeni bir anlam kazandı kelime. Yani ben size bana gözlük getirin dediğimde kimse veya gözlüğünüzü gösterin dediğimde burayı bunu gösteren olmaz. Her zaman bu elimde tuttuğum görmeme yarayan, gözü bozuk olanlar için görmeye yarayan gözlük aklımıza gelir. Evet, devam edelim. Bakın burada, bakın burada göz, evet, bir varlıktır. Hemen görmeye yarayan organımız aklımıza geliyor. Evet, gözlük bu sefer bakın ne oldu? Gözlük görme, daha iyi görmemizi sağlayan farklı bir araç, varlık aklımıza geldi.
Gözlükçü dediğimizde evet ikinci anlamı da yüklenmiş oldu. Gözlük satan bir insan veya bir yer, gözlükçü dediğimizde gözlük satan bir kişi aklımıza geliyor. Yani bakın çocuklar, göz kelimesine lük ekledim. Farklı bir anlamı oldu. Cü eki getirdim. Farklı bir daha anlam kazandırdım. Bakın iki tane farklı anlam birden fazla ekle farklı farklı anlamlar kazandırmış oldum. Evet, bakın bir örnek verelim. Simit. Simit nedir? Hamurdan yapılmış, üzerine susamlar serpilmiş bir yiyecektir. Halka biçiminde, yani sıfır biçiminde. Bakın çiğ ekliyorum. Simitçi, simit satan kişi. Bakın simitçi. Simitli. Evet, simitli demek simidi elinde birisi simitli geçti. Elinde simit olan birisi. Simitlik. Bakın lik eki getirdim bu sefer. Simit konulan bir yer. Simitsiz. Evet, simidi olmayan birisi aklımıza geldi. Bakın bir simit kelimesine eklerle, ci, li, liksiz ekleriyle farklı farklı yeni anlamlar, farklı farklı yani varlıklar aklıma gelmeye başladı. Hepsi bunların birbirinden farklı. Ancak bakın iki tane buradaki ekler, tamam mı? Buradaki bu ekler ne yaptı? Yeni yeni anlamlar yükledi. Evet, burada sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde sözcüğün anlamını değiştiren ek yoktur? Evet, yoktur. Burası önemli. Bakıyorum odun. Odun sobada yaktığımız veyahut da ocaklıkta yaktığımız bir varlık. Ama odunluk dediğimizde odun konulan yer aklımıza geldiği için burada var. Evet, bu olamaz dedik. Çarpı. Ağaç. Hiç ağaç deyince herkesin aklına ne geliyor? Ormanda bir veya bahçemizdeki bir elma ağacıdır, bir kiraz ağacıdır. O aklımıza geldi. Bakın bir ek almamış. Ama ev, bakın ev normal içinde barındığımız bir yer. Evsiz dediğimizde evi olmayan birisi aklımıza gelir ki bakın anlamını değiştiren siz ekini almış. Ancak B şıkkında herhangi bir şey, evet B şıkkında herhangi bir ek yok. Devam edelim. Evet, aşağıdaki sözcüklerden hangisi birden fazla ek almıştır? Evet, biraz önce gözlükçüyü hatırlayalım. Kitap, çı, kitapçı. Bakın kitap satan kişiye dönüştü. Kitapçılık ise kitapçılık işiyle uğraşılan bir iş haline dönüştü. Bakın kitap Kendisi bir anlam var. Çığ eki getirdim. Kitapçı. Kitap satan anlamı yüklendi. Lık eki getirdim. Kitapçılık oldu. Kitap işleriyle uğraşan veya kitap işleriyle uğraşılan bir iş haline dönüştü. Onun için bakın bu bir, bu iki tane. De, evet, şıkkımızı bulduk. Birden fazla ek alanı. Ancak diğer şıklarımıza da bir bakalım. İnsan. İnsan biziz. Evet. Ama insanlık. Evet, insan biziz ama insanlık çocuklar her farklı bir şey. İnsanlık böyle herkese iyi davranan, böyle saygılı, terbiyeli bir kavram yüklendi. Evet. Bakalım devam edelim. Çay. Çay içtiğimiz bir varlık. Çaycı dediğimizde evet, çayı satan aklımıza geliyor. Bakın burada bir, burada da bir anlamı var ama burada iki tane anlam yüklendiği için A şıkkı diyoruz. Evet. Aşağıdaki tümce. Evet, tümce diğer eş anlamlısı neydi? Hemen yazmış olalım. Cümle. Eş anlamlısı cümlelerin hangisinde birden fazla? Evet, hemen yukarıdaki sorumuz kitapçılığı hatırlayalım. Yine aynı. Ek almış kelime vardır. Kitapçı bir. Da yeni bir anlam kazandırmıyor. Ece'yi gördüm. Evet, bu da değil. Göz, lük. Evet, yukarıdakini hatırlayalım. Gözlük 1, çü 2. Evet, lüklerimi derken burada lük yine bir. Aldım. Ağaçlı, lı. Evet, bir tane anlam yüklemiş. Yolda yürüdük de yok. O zaman bakıyorum birden fazla sözcük anlamını değiştiren ek almış kelime hangisidir? İki tane olduğu için gözlükçüdeki B şıkkı diyoruz. Evet. Evet sevgili çocuklar. Biraz önceki saydığımız eklerle cümleler farklı farklı anlamlara doğru ilerleyebiliyor. Biraz önceki işte lı, li, lık, lık bir kelimeye getirdiğimizde farklı farklı anlamlar kazandırıyoruz o kelimeye. Evet, bu ekleri tekrar şöyle bakacak olursak, evet, lı, li, lu, lü, lık, lik, luk, lük, c, ci, cu, cü, çı, çi, çü, cu, gı, gi, sız, siz, süz ekleriyle yeni yeni farklı kelimeler ve varlıklar aklımıza gelmesi için bu ekleri eklememiz gerekiyor. Kitap mesela, biraz bir tekrar olsun. Kitap, içinde bilgi olan kitaplık, başka bir yani bir dolap aklımıza geliyor. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.